Doğrusu biyoloji sorularının hangi konulardan, hangi dönemlerden sorumlu olacağımız belli oldu. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfın ilk döneminden sorumluyuz. Peki bunların T Y T ve A Y T'deki dağılımları nasıl olacak? Biz dokuz ve onuncu sınıftan T Y T sorularının gelmesinde bir değişiklik beklemiyoruz. Haliyle T Y T konularında bir değişiklik olmayacak. dokuz ve on T Y T konularına ayrılacak. Peki ne bekliyoruz? on ikinci sınıf ve on birinci sınıf A Y T konuları çıkıyordu. Bu anlamda ilginç bir istatistik var. iki bin on sekizde ve on dokuzda on ikinci sınıfın ikinci döneminden beşer soru gelmiş. Haliyle buradaki beş soruyu ne yapacağız? on birinci sınıf ve on ikinci sınıfın ilk dönemine dağıtacağız. Bizim öngördüğümüz, tahmin ettiğimiz soru dağılımı birazcık daha on birinci sınıfın önemli olduğu, sistemlerin önemli olduğu bir dağılım şeklinde karşımıza çıkıyor. Çünkü on ikinci sınıfın ilk döneminde çok fazla yoğun bir konu yok. Şöyle bir tahminde bulunuyoruz. on birinci sınıftaki sinir, duyu ve endokrin sistemden iki soru bekliyoruz. Bu üçünden, bu üç konudan. Onun dışında iskelet, kas ve sindirim sisteminden bir ve iki soru civarında bekliyoruz. Dolaşım ve bağışıklık sisteminden iki soru bekliyoruz. Solunum ve üriner sistemden iki soru bekliyoruz. Ee, üreme sisteminden bir soru, ekolojiden bir, duruma göre iki soru gelebilir. Bir de on ikinci sınıfta nükleik asitlerden, protein sentezinden, biyoteknolojiden, bir de arkadaşlar fotosentezden de yaklaşık dört tane soru bekliyoruz. Yani soru dağılımı tahmini dokuza dört ya da sekize beş olacaktır. Buna göre de çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.